İçin şimdi efendim bu kitapları enteresan. Çok güzel kitaplar. Ee, İstanbul Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği yayını.
Ha.
O da çıkartmış. Ee, beyler yukarı çıkartıp arka tarafa koyacağız. İlber Hoca kitap sever biliyorsunuz.
Alıp götürecek.
Hocaya söyleriz, gönderirler.
Ha, gönderiler. Efendim e, hatta kart geldi.
Bize niye yollamıyor?
Kart vardı üzerinde. Ee, ha ha ha. Efendim Esnaf Sanatkar Odaları Birliği Faik Bey'e göndermişler. Faik Yılmaz Bey. Hoca bana niye göndermediler diyor.
Ha.
Kitap çünkü şey Central Asia The Roots of Ottoman Culture. Osmanlı kültürünün e, Orta Asya'daki Orta Asya kökleri.
Ay ne güzel.
Evet.
Ee?
Bunlar sempozyumlar hocam.
Oo, sanat şeyleri falan var, hoca görmesin.
Kim? Ben mi?
Hemen alır bana niye gelmedi dersin.
Siz çizimde mendil vereyim mi hocam?
Yok.
Allah rızası için.
Nurhan Hoca'ya da gönderin.
Ha.
Öyle diye.
Hayır, ben Avrupa'daki şeylerini yazdımdı. Bu da çok enteresan
Hı.
Bunlar sempozyumlar
ama.
Bak hele.
hocam. Sempozyumlara basmışlar.
Çok güzel.
Efendim Yusuf Sarınay, Halit Eren, e, Tilla Deniz Baykuzu, Tadashi Suzuki.
Allah bana mendil veriyor.
Hep yapıyorsunuz ya Allah rızası için bana da yollayın diye.
<laughs>
Ben de mendil veriyorum.
Ben diyor açacağım.
Efendim
Vallahi şey gönüllerinden kopar gönderirlerse sevinirim.
mesela hocam
Gönderirler hocam şöyle.
Tamam oldu.
Bana de ver.
Şey yaptı hocam, siz tanırsınız.
bir açık şöyle.
İlhan Şahin Hoca yaptı bu kitap editörlüğünü, size göndertir.
Ben de açtım.
Ama Orta ve İç, İç Asya Türk heykelleri ve resimlerinden Selçuklu insan tasviri ve Osmanlı hükümdar portrelerinde gelişme.
Ha. Kim yapmış?
Ya Yaşar Çoruhlu.
Kim yapmış? Ha, tamam olur.
Efendim e,
Yaşar Çoruhlu meraklıdır ama biliyorum ben.
Osmanlı mihrap çerçevelerinin gelişimi ama ne kadar ayıp. Hiç minyatür almamışlar, o kargacık burgacık şeyleri almamışlar hocam.
Onu da ben yazarım.
Evet. Efendim bir tanesi bu.
Bir gün yazarım inşallah.
The Central Asiatic Roots of Ottoman Culture. siepo nedir?
Comité International des Études Ottomanes et Pré-Ottomanes.
Ha, bunların efendim.
Şey, evet.
Bir diğer kitap.
Ben orada şeydim bir zaman, yani yönetim kurulundaydım.
Ha, bunlar, hı.
Artık uğraşacak halim yok, bıraktım.
Siyapo toplantıları bunlar.
Bunlar Türkçe. İki cilt. Osmanlı öncesi ve dönemi tarihi araştırmaları diye iki cilt. Editörler İlhan Şahin, Hikari Egawa, Emine Erdoğan Özünü, Tuncay Öğün. Mesela bir iki makale gösterelim buradan. Ha.
Osmanlı etütleri üzerine o.
Evet. Horses, Pearls, Silks and Trade.
Oy oy oy.
Atlar, inciler, ipekler ve ticaret.
Ha.
Genoa and the Italian States in the fourteenth century. Ee, İtalyan arşivlerindeki e, Farsça ve Arapça kaynaklara göre e, on üç ve on dördüncü asırdaki İtalyan şehir devletleri ve Cenova.
Yeah, Cenova çok zengin.
Houses, Pearls, Silk.
İyi ya.
Kefe'de mahalleleri var heriflerin.
Cenova. Tabii her
Efendim?
Ceneviz
Ama
yerde
mahallesi.
kayboluyorlar hocam.
Ha?
ticaret kolonileri var.
Osmanlı'nın ilk dönemlerinde o kadar aktif bir dergi dedim kayboluyor.
Ya kitabı tanıtayım Erhan, dur da.
Ticaret kolonileri var.
Enver Paşa'nın ölümüyle ilgili bir makale var.
Efendim. Allah Allah.
Öyle?
Ha bakmadım, gördüğüm şey yapıyorum.
Enver Paşa'nın ölümüyle ilgili Özbek arşivlerden bir rapor yayınlamışlar.
Mesela ha evet burada Aydın İdil, Enver Paşa'nın son savaşı, ölümü meselesi.
Ne diyor? Evet.
Ee,
Ha, Aydın onu arşive baktırttı biliyorum. Tacikistan'da sefirken.
şimdi aa, sanat şeyleri mesela.
Sonra Kırgızistan'da.
Şanlıurfa ili kilimlerinin ortak özellikleri Tacisar Onuk, Feriha Akpınar'dı.
Maşallah.
Çorap örücülüğü. Enteresan. Ha, Oltu taşı, efendim Van Tapu kayıt defterlerine göre vakıf gayrimenkulleri. Aa, o çok önemli bir şey var Erhan. Mutlaka okuman lazım. Tokat Sancağı Vakıf Muhasebe Defterleri. Ali Açıkel.
Maşallah.
Biliyorsun dört şey vardır.
Ali kim?
Ali bizim eski arşivde şimdi Tokat'ta profesör hocam tanıyorsunuz.
Efendim bu o siepo. Hoca söyledi demin. İlber Hoca ne olduğunu. Neydi siepo? Sant, Santre.
Comité International des Études Pré-Ottomanes et Ottomanes.
Hmm.
Ya bu affedersin kurumsal bir kimliği olmadığı için siepo toplantıları yapılıyor.
Bir kitap daha var.
Bir kısmı basılamadı. Mesela Esnaf ve Sanatkarlar Odası sahip çıkmasaydı muhtemelen bu da basılamazdı.
Ne güzel yapmışlar işte.
Yani iyi yapmışlar.
Çok az basılan.
Tebrik ediyoruz.
Bu efendim Altay Communities.
Oo.
Uh, Migrations and Emergence of Nations. Uh, göçler ve ulusların doğuşu. Altay toplumları. Han Wu Choi, İlhan Şahin, Buyong İl Kim, Baktı İsakov, Cengiz Buyar editörleriymiş.
Maşallah Baktı Bey.
Mesela, e, bu enteresan bu.
Baktı Bey ne güzel isim.
Mihali Dobrovitz yazmış. The Altaic World Through Byzantine, Byzantine Eyes. Bizans gözüyle Altay dünyası. E, Zamarkus diye bir herif varmış. Seyyahmış.
Zamarkos diye herif olur mu? Klikyalı Zamarkos.
Bir herif
Bizans'ın elçisi olarak Buminhan'a gitti.
Ne güzel atlıyor. <laughs> Ne güzel
herif olur mu diyor.
Herif olmaz.
cıp atlıyor.
Çok büyük bir adam. Çünkü bu biliyorsun Buminhan'a gitti. Köktürk Devleti'ne.
Hmm. Ne bileyim ben bilmiyorum.
Bizim vesikamız yok o devre dair. Zamarkos'un seyahatnamesi var.
Nasıl var?
Bu Almanya'da yayınlandı, Avusturya'da.
Onda evet. Evet, evet.
E, fevkalade müthiş bir şey ve ilk defa o anlatıyor. Köktürk Devleti, hanım protokolü, büyük çadır falan. Sebebi de ne biliyorsun değil mi? Çünkü İranlılar Orta Asya'dan gelen İpek yolunu kesiyorlardı. Zamarkos, Bizans ittifak için Türklere gitti.
Gidiyor.
Dönüşte de kimle geldi arkadan? Manyak diye bir şeyle, Sogluyla bir tabi manyak.
Manyakla.
Manyakla ha.
Sokluları biz kullanıyoruz ya kitabet için.
Hmm.
O da yazdı. Bunlar iki mühim seyahatname. Zamarkos, Kilikyalı Zamarkos'ta Soklu alanı manyak.
Hmm.
Zaten o yolu yapmak için başka normal adam yapmaz diyeceksin.
Vneşe Polit. Bir de Rusça var.
<laughs> Nedir o?
Görmüyorum ki. Ee, Vneşne e, Politicheskaya Paradigma Rossi.
İç dış, evet. Evet. İç, Rusya'nın iç politikası.
Rossi.
Neymiş?
Ha. Evropeyski. Ha, Rus Avrupa iç politika ilişkileri, evet. Ee, e,
Yok, Vneşna'ya dış politika ilişkiler olur, evet.
dış politika mı? Cheo Pon Chan yazmış. Bu Rusça şeyler de ondan sonra efendim.
Evet, bak.
E, şurada enteresan bir şey var. E, Comparative Study of Folk Games of the Korean People and People. E, Kore halklarının Kore milleti ile Orta Asya Türkik e, ulusları arasındaki folklor oyunlarının karşılaştırma üzerine karşılaştırmalı bir çalışma.
Bilim.
Bu yıl kim yazmış efendim bunlar. Bu da bu.
Korelilerin özelliğini biliyorsun değil mi? Kore sefaretinin veya başkonsolosluğunun şeyine gittiğin zaman gününe tabii milli marşlarını söylüyorlar.
Elektronik iyi yaparlar. Hı.
Türk ve Kore birisi söylüyor, insan sesi. Her sefarette ya memurlardan biri ya sefire hanım çok güzel sesli oluyor, müzik biliyor. İnsan sesiyle icra ediliyor hmm. antemler.
Aa, şimdi bir mesaj geldi. Bu şeymiş bak, o tarihte değilmiş. Ee, İbrahim